Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere bugün Joysero'da bilmeyen arkadaşlar ve takılan arkadaşlar için göstermem gereken silk satın alma ve silk scroll'ların yerini göstereceğim. Ayrıca de PHBot'ta Stat Stone ve Magic Stone'e basmayı göstereceğim. Şimdi öncelikle Joysero'nun sitesine girdiğinizde hesabım bölümünden pratik ve hızlı bir şekilde alışveriş yapmanızın en kolay yöntemi şu şekilde. Hippo'yu, Hippo'da hesabınız varsa Hippo'dan kart alıp da e-pin olarak da yükleyebiliyorsunuz. Ama en hızlı sistem şu şekilde, örnek veriyorum. Buradan atıyorum iki bin on T L yazıyor. Yani iki yüz on T L yazıyor. Ee, bin yüz silk ödeme yap diyoruz. Ondan sonra bizi Hippo'nun kendi hızlı ödeme sayfasına yönlendiriyor. Biz bunu ister kredi kartıyla, e, ister havale E F T yaparak, masraf olmayan komisyon kesmez. E, kredi kartıyla komisyon keser. Diğerleri zaten burada görürsünüz. Şimdi örnek veriyorum. Buradan numaranızı giriyorsunuz. Ondan sonra sizi yeni bir sayfaya atıyor. O sayfadan sonra ödeme işleminiz gerçekleşmiş oluyor. Ama öncelikle açıklama bölümüne ekrandaki kodu yazmanız gerekiyor. Eğer açıklama bölümündeki kodu yazmazsanız işleminiz biraz geç sürer. Çünkü hataya düşer. Canlı destek üzerinden sorunu çözebilirsiniz. Bu şekilde silk alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz Joysero'dan. İkinci olarak da e, F ona girdiğimizde bazı arkadaşların bilmediği için Premium bölümüne girdiğinizde Premium burada silk scroll'lar var. yüz silklik, beş yüz yirmi beş, üç yüz, sekiz yüz, bin yüz, ellilik ve onluk silkler mevcuttur. İkincisi ayrıyetten de burada tekrar gösteriyorum. Devil artı basma vesaire mevcut burada. İsim değiştirme, stat ve skill sıfırlama scroll'lar mevcut. Aynı zamanda F onda da dresler mevcut. İkinci dresler de burada mevcuttur. Şimdi e, hemen size şeyi gösterelim. E, Blue ve artı basma bölümü burası. Simay bölümüne geldiğinizde burada artı basma şeklini bu şekilde ayarlıyorsunuz. Lucky Powder mutlaka bu şekilde olmalı. Her artıda Lucky Powder'ı kullansın diyorum ben. E, Steady ve Steady ve Lucky'yi şöyle ayarlayacağım mesela.
Artı üçten sonra Lucky bassın. Her artı denemesinde artı üçten sonra full Lucky bassın. Bu örnek olarak gösteriyorum. Steady'de durability yemesin, reduce yemesin diye. beşten sonra tüm artılarda kullansın. Bunu sıfır yaparsanız da her artı birden sonra steady basar otomatik olarak. Lucky de aynı şekilde yapar. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Stat Stone'ye geldiğimizde örnek veriyorum. Sayfamdaki itemlere bakarak ben bunlara Stat Stone basmak istiyorum. Tüm stone'leri atıyorum burayı. Ben hepsine kırk bir stat yapacağım. O zaman kırk bir yazıyorum buraya. Tüm stone'leri ekle dediğimde bir itemin tüm stonelerini ekliyor. Yani şu anda demoları görüyor. Mesela e, projektör chest var üstünde. Bu projektör chest'in reinforce'undan defense, magic, e, perorate hepsine kırk bir stat basacak. Ben sayfamdaki diğer itemleri de basmak istiyorum derseniz burayı temizle yapıyorsunuz. Tüm eşyaları ekle dediğinizde bu şekilde yapar. Bu yanlış şekilde olur. Böyle yapmayın. Buradan tüm itemleri seçebiliyorsunuz. Tüm stone'leri ekle dediğinizde bu şekilde gider. Buradan da istediğiniz atıyorum. Eğer sadece ben atıyorum örnek veriyorum. Challenge Stone ile basacağım. Buna da kırk bir stat basacağım. Ekle dediğinizde ekler. Şu anda üzerimde item olmadığı için hatta Sword var. Sword'dan gösterebilirim size. Sword. Bu şekilde Cirit Stone'yi kırk bir yapar. Başlat dediğinizde Magic Stone'ye geldiğimizde aksesuarları yüzde yüz yapmak için yirmi yapıyorsunuz. Örnek veriyorum. Tüm blue'lar dediğinizde tüm blue'ları ekler. Buradan itemi seçtiğinizde tüm blue'ları ekle dediğinizde hepsini maksimum yapıyor. Ama ben maksimum yapmasın, elimde o kadar stone yok derseniz de bunu kendi elinizle de ayarlayabiliyorsunuz. Onu nasıl yapabiliyoruz? Tüm eşyaları şöyle yapıyoruz. Hemen gösteriyorum. Buradan int'e geliyoruz. Ben int'in örnek veriyorum sekiz olsun. Int stone'em çok. Tüm eşyaları ekle dediğimde sayfamdaki tüm eşyaları int sekiz olarak ekler. S T R az mı? S T R'yi ben o zaman altı olarak tüm eşyaları ekle dediğimde tüm eşyalara sadece S T R'yi maksimum altı yapar. Yani maksimum altı yapar derken yedi de geçer, sekiz de geçer. yedi ya da sekiz geçtiği zaman o itemi otomatik olarak bırakıp daha üzerine gitmez. Basmaz yani. Master'da yüz yirmi yapacağım. Elimde stone az olduğu için tüm eşyaları ekle dediğimde tüm eşyaları durability yüzde yirmi olarak iki yüz de yapar, yüzde yirmi de yapar.
Aksesuar stone'ları yüzde burayı yirmi yaptığınızda aksesuar stone'ları da yirmi yapmaya devam eder. Lucky ve Stone'ı da aynı şekilde böyle tüm eşyalara sitede eklesin. Tüm eşyalara altı tane de Lucky eklesin. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Strike'a geldiğimizde burayı da altmış yapıyoruz. Bazı arkadaşlar soruyor. Şimdi yani block rate. Bunu da yüz yapıyoruz. Bu şekilde ekliyoruz itemlere. Loading. Bu da bu şekilde eklenmiş oluyor. Gene takıldığınız, sormak istediğiniz sorular varsa bunlarla ilgili detaylı içerik videoları çekeriz. Aynı zamanda ekstradan göstermek göstereceğim. Örnek veriyorum. Çara bağlanamıyorum. Silah list bölümünde. Buradan yetkileri Master, Guild Master'ı çarınızı açtığınızda yetkileri düzenle, buradan istediğiniz yetkiyi verebiliyorsunuz. Guild bankası, chat, sohbet, atma yetkisi vesaire hepsini buradan yönlendirebiliyorsunuz. Aynı zamanda toplama bölümünde buradan bankaya atması gereken itemleri de ayırabiliyorsunuz. Satması gereken itemleri ve bankaya atması gereken itemleri seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. E, armor itemleri satsın. Armor itemleri ben istemiyorum. Fazlalık görüyorum. Bunları sat. Tutma elinde. Sat. Örnek veriyorum. Diğerlerinde Guild Bankası ya da kendi bankana koyabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Bunları Guild deposuna al. Guild deposundan al. Ya da item alabiliyorsunuz. İtem aktarabiliyorsunuz. Atıyorum Guild Bankası'nda bu çarın üzerinde ne eksik? Garment Hayat eksik. Bunu Guild deposundan depodan al dediğinizde depodan alır. Depoda ne kadar e, robe ya da garment hayat varsa hepsini alır. Bu şekilde miktar da ayarlayabiliyorsun. İki tane almak istediği zaman iki tane, bir tane almak istediği zaman bir tane. Kervan bölümü de şu şekilde. Kervanı götürür. Alex'ten Semer'e götürür. Alex'ten Hotan'a da götürür. Ama satma işlemini kesinlikle yapmaz. Onu da şu şekilde. Buradan Alexandria dediğimizde, buradan Hotan dediğimizde, buradan da atıyorum Dark Lizard diyorum ben. Dark Lizard aldım. Başlat dediğimde ticarete başlat. Ama mutlaka bundan önce şehir döngüsünü hatta işaretini seçin. Çünkü boş yere şehirde gezmesin kervanlar. Bunları birçok serverda satın alma işlemini yaptırabilirsiniz. E, Joyster'da chapter kodu, güvenlik kodu olduğundan dolayı bu işlemi gerçekleştiremezsiniz. İzleyen herkese teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.